Kadir Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizlerle telefon uygulamasından Agario oynuyoruz. Nebulous diye bir şey yazılıyor. Tam hatırlamıyorum. Buradan Türkiye var mı? Yok. Böyle kalsın. O öyle kalsın. Bunu ay bunu boş verin. Multiplayer oynayacağım. Play diyelim ve başlayalım. Yeşil olan küçük olan biziz. Şu şeyler patlatıyor. Biliyorsunuzdur Agario'yu zaten. Büyümeye çalışalım hemen. Hızlı bir şekilde. Şu çok oklulardan bölünüyoruz. Bir tanesiyle parça atıyoruz. Şöyle alayım ben geri onu. Gel buraya. Gel buraya gel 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 gel. Köşeye sık köşe köşeye sıkıştırdım bu. Ya da bırak, onun peşine mi düşeceğim ya. Yiyecek yiyecek sonra benim kadar olacak, beni yiyecek. Ondan önce ben of adama bak, onu yersem yakalayabilirsem de kasmaya başladı. Kaç. E git lan, gelme. Niye kasıyor? Hiçbir fikrim yok. Şunu yere ekle büyüyoruz. Şöyle. Hemen göstereyim. Şöyle gideyim. He. Şunları söylemiştim. Agario'da o büyük şeyleri yiyince büyümüyoruz. Ben şuna dalarsam küçüğünü yerim. Da büyüyecek, o beni yiyecek. Kaçayım. Gel buraya. Ah, salak kendini bana verdi. Patlarım patlarım. Gel buraya. Gel cüce. Gel lan. Aa, kaçtı gitti. Biz toplayak gene buralardan. Hadi yersem yersem süper olur. Kaçtı. Sen gel. Adam yedi ya. Gitti ona verdi kendini. Bu bölümde sıralamaya girebileceğim mi? Merak ediyorum. Bakımlık oyun serisine koyacağım bunu. Size tanıtmak için. Google Play'de bulabilirsiniz arkadaşlar. Bölünürse eğer. yedi. Baştan girelim. Şöyle. Aslında kaçardım da ben ondan. Kaçmadım. Bu birinci galiba. Evet, birinci bu. Öküz gibi uydusuyum resmen ona. Kaçamadım ya. Hemen toplayalım. Adam bakın.
Şöyle. Sıralamaya gireceğimi sanmıyorum. Kasmaya başladı. Heh, düzeldi. Şöyle topla. Şunu da alalım. Hı, fırla, kaçacak kadar boyumuz var. Yani şuna bas, şu çoklu oklu altı tane oklu olana basarak kaçabiliyoruz daha hızlı bir şekilde. O büyük benden büyük ihtimalle de. Şöyle toplayalım. Yer o beni. Peşimde de galiba. Evet, peşimde. Gelsin, zaten yetişemez de. Ben böyle yiyerek büyüyeceğim. Dönce yedi ya, kaçamadım. Orada buk gibi bir şey oldu. Bunları toplayayım hızlıca. Kötü ne? Videodan önce çok güzel oynuyordum. Beşinci olmuştum videodan önce. Şimdi ya tamam, adam akıllı oynayacağım. Niye öldüremedi o beni? Ya gittim kime verdim kendimi? Yanlışlıkla oldu. Şuna yersen, heh, yedi. Bari sıralamaya gireyim ya video bitmeden. O beni yer. Aslında burada benim taktik var. Şurada bekliyorum, adam, küçük adam geldi mi lak diye böyle bir çıkıyorum. Da bir yerden sonra patlama riski var. Şöyle. Bu beni yer her türlü. Hayır hayır hayır, öldürme öldürme. İyi kaçtım arkadaşlar bölünerek. Şurada yukarıda süre var. O süre dolduktan sonra birleşiyoruz. Birleştim. Benim peşimde ya. Da yetişemez o bana, bayağı küçük. İyi lan, kimse benim peşimde değil. Açtım şu ama. Ay, yavaşladı iyice. Birleşti diye. Şöyle ben kaçayım sağdan soldan. Şöyle. Gel lan buraya. Ya üf, keşke kurt kaçsaydım ya. Bir dahakine öyle yapacağım arkadaşlar. Kaçacağım. Hızlı bir şekilde direkt şeye basacağım.
Hızlı olunca da yiyemiyorsunlar ya. Hı. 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 Evet, en sevdiğim şey. Bir da davar gibi oluyoruz bunu yiyince. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ya da seninle uğraşamayacağım. Ben sıralamaya girmeye çalışacağım. Bu topları yiyerek gireceğim. Kimseye bulaşmayacağım. Bu köşede. Sol üst köşede. Şuna değmeden. Gel buraya. Ya adama verdim kendimi ya. Yanlış yere yaptım. O kadar da büyümüştüm. Adam ne güzel bölünmüştü. Bir atsam orada da öküz gibi olurdum da. Ya bastım işlemedi arkadaşlar. Bu sefer ciddiyim, bastım işlemedi. Oyun dondu ya. Hemen şuradan düzelteyim. Hemen yanlış yerlere gidiyorum. Hadi. Güzel. Nebulous. Oyunun adı Nebulous. Tek kişilik de oynayabilirsiniz, single. Öyle sıkılırsınız büyük ihtimalle. Şöyle. Şu küçücük oldu galiba da. Şurada şey olmamız lazım, büyümemiz. Şunu yiyelim. Kaç. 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 Kaç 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 kaç. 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 Bayağı kaçtık. Ha, gel sen gel. Azıcık daha büyük olsam onu pestilini çıkardım, çıkartırdım da. Hı. Gel buraya. Oh, iyi bir şey büyüdük. Seni yiyeyim ben. Aynı boyda yiyemezsin. Bak. Tamam gel ye. Yiyemezsin diyoruz adam, hala adam yemeye çalışıyor.
Gel buraya sen. Burada çok insan olmaya başladı, ben kaçıyorum. Tek başıma yapacağım ben ya. Büyüyeceğim sonra geleceğim. Bunları tek tek şu tekli oklardan atarak ilerletebilip büyük balonları patlatabiliyoruz. Büyük balon yanından buldum mu yapacağım onu. Patlatacağım onu. Gel buraya sen. Tamam gel buraya. Gel gel gel. Yedim vallahi. Kocaman olduk. Gelsene. Gelsene ya. Heh, teşekkür ederim. Aa, sıralamaya girdik beşinciye. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ben girdim, gireceğim dediğimde girerim. Sen de iyiyim, hadi gel. Hobaley. Dördüncü olduk. Hemen şöyle aha birleştik. Tamam. O üçüncü olmuşuz arkadaşlar. Farkında değilim. Hadi ikinciliğe doğru. Birinci olamayız. O bayağı büyük. Zaten videoyu bitirmek zorunda kalırım. Ben birinci olana kadar. Gelsene buraya. Sen iyiyim. Orada video kaç dakika olmuş? Daha on dakika olmuş. Hatta on bir dakika. dört dakika daha oynayalım. Bitirelim. Oba. Yedik. Oo, birinci bayağı düşmüş. Hatta üçüncülüğe biz de düşmüşüz. O beni yer, o beni yer, o beni yer. Space atarsa yer. Şunu ye, şunu ye. Bari büyüyelim. Ya dördüncülüğe düştük ya. Gel. Patlıyordum. Gel buraya. Space atarsa yiyemez. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Adam beni besliyor. Acıdı galiba. Hı, hadi aha, gel sen buraya. Sen gel buraya, gel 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 gel. Hobaley. Üçüncü olduk tekrar. Şu, azıcık daha bölüneyim. Heh, şimdi onu alabilirim.
Kaç. Kaç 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 kaç. Şunu da alayım. Hadi alamadım. Sen gel. He, sen at öyle at. Sonra yiyeceksin değil mi Caka? Teşekkür ederim. Ve ikinci olduk arkadaşlar. Hadi birleş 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 birleş. Gözünün nurunu yiyeyim, birleş. He, gel şimdi sen gel. Sen gel. Gel. Yiyeyim senin küçüğü. Ver lan küçüğü. Tamam hadi git git. O beni yer. O beni yer. Kaç. Birinci galiba o. Benden büyük çünkü de. Arkadaşlar görüyorsunuz ikinciliğe kadar çıktım. Lan yiyecek o beni. Yetişiyor valla. Heh, git onların peşine. Koş. Koş Johnny koş. Johnny koş Johnny. Johnny gir şuna. Hadi. Hadi la. Lan hadi. Lan hadi yetişirim ya. Kaç dakika olmuş bu arada? Hemen ona da bakalım. Şuna yetişemeyiz biz. Bir bas. Heh. on üç dakika olmuş. iki dakikamız daha var. Gel buraya. Gel buraya gel gel. Bayağı düştük. Yemeyince düşüyorduk doğru. Gelin lan. Şuraya bir space atayım. Sen de gel o. Gitmeyeyim ben oraya. Evet arkadaşlar birinci olduk. Server'da birinci olduk. Birinciliğe kadar çıktık arkadaşlar. Oo, süper oldu. Gel buraya gel. Heh, tamam gitti kendinin oraya. Aha, bu büyüdü, bundan ben bir parça alırsam alma. Ha, iyi o aldı. Ondan büyükken yiyince patlıyoruz. Evet birinci olduğumu da gördünüz. Gel sen buraya gel. Gel acım. Gel yiyeceğim. O beni yer. Yerse birinci olur. Birleş birleş. Yani gel şimdi ya gel. Gel büyüğümü ye. Gel. Gel. Büyüğümü ye gel. Ha sıkıştı o salak. Gel sen gel. Büyüğümü ye. Patlattılar arkadaşlar beni. Patlattılar. Verdim kendimi. Verdim. Evet arkadaşlar bu videomda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.